Ya bu sırayı karalama hakkını sana kim verdi? Onlar tikinin bir etrafını cool görünmeye çalışsın diye yazılmadı.
Ben seni hiç neden istemiyorum düşündün mü?
Sen beni istemiyor musun?
İstiyor gibi bir halim var.
Bence naz yapıyorsun.
Kavga ediyorlar ya.
Beyler!
Yapma yapma yapma.
Ya çok teşekkür ederim ya.
Bunu geçen sınıfta çizdim.
Rüzgar bu çok güzel.
Biliyorum. O yüzden çizdim zaten.
Tarih doğru. Ama şehir yanlış efendim. Bu Paris bileti.
Çünkü balayımızda Paris'e gidiyoruz. Aşıklar şehrine.
Ne?
Kitap kurdu Orço geldi. Hay be!
Kütüphane sessiz olunur.
Niye? Konuşunca kitaplar ürküyor mu?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de. Show başlıyor.